Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Ada Masalı'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, yeni bölümden olan kareler yayınlandı. Herkes bu görüntülere bayıldı diyebiliriz. Çarşamba akşamı 21. bölümü ile Star TV ekranlarında olacak. Eğer sizler de Ada Masalı'nı merak ediyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.